Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Bakalım. A. Olay, B. Yer, C. Zaman, D. Şahıs. Bakalım. Bir gün hava çok sıcaktı. Büyük hoca, bakın burada bir şahıs var. Dolayısıyla D'yi eledim. Büyük hoca bize yarım günlük tatil verdi. Tıpkı perşembe günkü gibi. Mıstıkla sokağın tozları içinde yavaş yavaş yürüyorduk. Ben terimi silemediğim için yüzüm sırılsıklamdı. Bir olay var mı? Var. Devinim içerisinde bir olay var. A'yı eledim. Büyük, geniş bir yoldan geçiyorduk. Kenarda yığılmış bir duvarın temelleri vardı. Birdenbire karşıdan iri, kara bir köpek çıktı. Koşarak geliyordu. Bize kaçınız, kaçınız ısıracak diye bağırdılar. Korktuk, şaşırdık, öyle kaldık. Önce ben biraz kendimi toparlayarak aman kaçalım dedim. Gözleri ateş gibi parlayan köpek bize yetişmişti. Bakın burada mıstıkla sokağın tozları içinde yavaş yavaş yürüyorduk derken yer unsuru var. Dolayısıyla B'yi eledim. Ancak zaman unsuruna yer verilmemiştir. Cevabım Ceyhan. Belli bir zaman söylenmemiş. Anlatıcı üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Olay yavru karıncanın doğması. Kişi anne karınca, yavru karınca, yardımsever iki karınca. Yer orman, zaman yaz mevsimi. Bakalım. Aşağıdaki metinlerden hangileri bu hikaye unsurlarına göre kurgulanmıştır? A. Sıcak bir yaz günü anne karınca sırtında yumurtasıyla ormanda çalışırken birden yumurtası yere düşmüş. Yumurtayı tekrar yüklenmeye çalışsa da başaramamış. Bu durumu gören bir yardımsever karınca neredeyse kendi yumurtalarını tehlikeye atacak şekilde tüm gücüyle ona yardım etmiş ama zorlanmaya başladığında bundan vazgeçmiş. Çünkü sırtında taşıdığı kendi yumurtalarını tehlikeye atmaktan korkmuş. Tam bu sırada yere düşen yumurta kendiliğinden yavaşça çatlamaya başlamış. Yavru karınca sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmiş. Şimdi bakın burada yardımsever bir karınca var. Ancak yukarıda ne diyor? Yardımsever iki karınca diyor. Dolayısıyla burada uygun bir ifade yok. B. Sıcak bir yaz akşamı anne karınca sırtında yumurtasıyla ormanda çalışırken birden yumurtası yere düşmüş. Yumurtayı tekrar yüklenmeye çalışsa da başaramamış. Bu durumu gören bir başka karınca neredeyse kendi yumurtasını tehlikeye atacak şekilde tüm gücüyle ona yardım etmiş ama zorlanmaya başlayınca bundan vazgeçmiş. Çünkü sırtında taşıdığı kendi yumurtasını tehlikeye atmaktan korkmuş. Tam bu sırada yere düşen yumurta kendiliğinden yavaşça çatlamaya başlamış. Yavru karınca sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmiş. Yine burada arkadaşlar bir tane yardım eden karınca var ancak yardımsever iki karınca olacak. Dolayısıyla B'yi eledim. C.
Soğuk bir kış günü diye başladı. Zaman unsuru yaz mevsimi olması lazım. Eledim. D'ye geldim. Sıcak bir yaz günü anne karınca sırtında yumurtasıyla ormanda çalışırken birden yumurtası yere düşmüş. Yumurtayı tekrar yüklenmeye çalışsa da başaramamış. Bu durumu gören iki yardımsever karınca, bakın bu sefer doğru. Neredeyse kendi yumurtalarını tehlikeye atacak şekilde tüm güçleriyle ona yardım etmiş ama zorlanmaya başladıklarında umutsuzluğa kapılmışlar. Çünkü sırtlarında taşıdıkları kendi yumurtalarıyla bu işi yapmak çok zormuş. Tam bu sırada yerde duran yumurta kendiliğinden yavaşça çatlamaya başlamış ve yavru karınca sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmiş. Gördüğümüz gibi yukarıda verilen tüm unsurlar kullanılmış. Olay yavru karıncanın doğması doğru. Kahramanlar anne karınca, yavru karınca ve yardımsever iki karınca. Olay ormanda geçiyor. Zaman yaz mevsimi ve üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılmış. Cevap Denizli. Aşağıdaki metinlerden hangisinin anlatıcı türü diğerlerinden farklıdır? A. Çocuğun ayakta duracak gücü kalmamıştı. Kaldırım kenarına çöktü. Bakın üçüncü kişi ağzıyla anlatım var. B. Furkan'ın ayakları ağrımıştı yürümekten. Elindeki kağıda baktı. Toplam 5 imza alabilmişti. Burada anlatıcı yine üçüncü kişi ağzıyla anlatım. O, onun ayakları diyebiliyorum, ağrımıştı. O elindeki kağıda baktı diyebiliyorum. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım. C. Rehber bu kadar derin bir koy görüp görmediğimizi sordu. Bakın anlatıcı olayın içerisinde. Ben hemen Haliç'i anımsadım. Bakın yine ben şunu yaptım, ben bunu yaptım diyor. Burada da birinci kişi ağzıyla anlatım var. D. Aç olduğu için av aramaya çıkan kurt uzakta bir köy görür. Kurdun hali perişandır. Burada da anlatıcı dışarıdan bir göz olarak bakıyor. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım. A, B ve Denizli şıklarında üçüncü kişi ağzıyla anlatım varken C şıkkında birinci kişi ağzıyla anlatım vardır. Cevabım C'dir. Aşağıdaki metinlerin anlatıcı türlerini belirleyip karşılarına yazınız. Birinci ve üçüncü kişi ağzıyla anlatım vardı. Burada belirleyip yazacağız. A. Yaz bütün sıcaklığı ve güzelliğiyle yöreyi sarmıştı. Cumartesi sabahı pırıl pırıl gökyüzü. Pırıl pırıldı gökyüzü. İnsanın yaşamına mutluluk katıyor, kalplerden gelen ezgiler şarkılarda coşkuyla dökülüyordu. Çiçeklerden havaya tatlı kokular yayılıyordu. Bakın dışarıdan bir göz olarak anlatmış burada yazar. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlatım var.
B. Karanlıktı. Gece olmuştu. Eski bir kalede kendime barınacak bir yer aradım. Bakın, anlatıcı olayın içerisinde. Burada bir bekçi otururdu, bir de baykuş vardı. İkisine de güvenemiyordum. Ben güvenemiyordum. Anlatıcı olayın içinde. Bilhassa baykuşa hiç inancım yoktu. Benim inancım yoktu. Yine anlatıcı olayın içinde. Kediye benziyordu. Ayrıca fare yemek gibi bir kusuru vardı. Bakın, burada anlatıcı olayın içerisinde, yani birinci kişi ağzıyla anlatım vardır. C. Küçük fare söze şöyle başladı. Seyahate başlayıp gurbete çıkınca ben de kendimi benim yaşımda olanlar gibi dünyanın en akıllı kişilerinden biri sanmıştım. Ama buna imkan var mı? Böyle bir şeyin gerçekleşebilmesi için bir ömür lazım. Bakın, küçük fare söze başladı diyor. Dışarıdan bir göz olarak anlatıyor yazar. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlatım olacak. Ç. Dedem evimizin güneşiydi. Benim dedem. Bakın, anlatan kişi olayın içinde. Her sabah kalkar kalkmaz bize sevgi dağıtırdı. Odaya girer, kardeşimi kucağına alır, başlardı dumbala yapmaya. Dumbala yavrum dumbala, dumbala gülüm dumbala. Sonra onu bırakır beni alırdı kucağına. Ben o zaman 6 yaşındaydım. Ama dedem beni bebek yerine koyardı. Kucağına alır almaz o bembeyaz bıyıklarını yanaklarıma sürer, başlardı gene dumbalaya. Bakın, burada anlatıcı olayın içerisinde olduğu için birinci kişi ağzıyla anlatım olacak. Yani 3-1, 3-1 şeklinde bir sıralama oldu. Bu metnin hikaye unsurlarını belirleyiniz dedi. Bakalım. Bir gün uzun bacakları üstünde balıkçıl, uzun boynuna takılmış upuzun bir gaga dolaşıyordu bir su kıyısında. Su en güzel günlerindeki gibi pırıl pırıl, güzel turna kardeş fır dönüyordu içinde. Bakın, kişilerde balıkçıl var, turna var, balıkçıl, turna karşıma çıktıkça yazacağım. Bir gün demişti. Dolayısıyla zaman belirsiz olacak. Yazdım. Su kıyısı dedi yer olarak. Yer olarak su kıyısı diyebiliriz. Devam ettim. Güzel turna kardeş fır dönüyordu içinde. O nefis yayın kardeşle birlikte. Bakın, yayın balığı yine kahramanlardan biri.
Turna B diyelim. Yayın B diyelim. Devam edelim. O nefis yayın kardeşle birlikte balıkçıla o kadar yaklaşıyorlardı ki uzansa hepsini yakalayıverecekti. Ama hiçbir şey yapmadı, bekledi. Karnım biraz daha acıksın dedi. Muntazam yaşardı, vakitsiz yemek yemezdi. Neden sonra Hazret acıktığını sezdi. Yavaşça kıyıya doğru yaklaştı. Bu sefer de sazanlar dolaşıyordu suda. Bekleyecekti. Hoşuna gitmemişti bu da. Bakın bir de sazan balığı çıktı kişilerde. Peki olay nedir dersek diyebiliriz ki balıkçılın su kıyısında, kısaltarak yazıyorum, dolaşması ve hiçbir yiyeceği beğenmemesi deriz. Olay olarak da bu bize yetecek.